Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün yirmi Ocak iki bin yirmi üç Cuma. Bıttım tohumlarımızı bahçemize Bismillah dedik. Başladık ekmeye şimdiden. Size bu konuda e, bilgiler vereceğim biraz. Şimdi bıttımlarımız bunlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Daha net görebilmeniz için. Bakınız. Şuradan aşağı tohum salıyor bu. Şey, kök salıyor. Şimdi ben bunu ekerken bakın içine e, su birikmemesi, çürümemesi için şu şekilde koyacağım arkadaşlar. Nasıl anlatayım? Bu şey kısmı aşağı gelecek ki çatladığında burada e, su birikmemesi için. Bu şekilde gömeceğiz. Şimdi e, bıttım şeylerimiz burada. Laktik asitin içindeler şu andalar bakın. yirmi dört saattir ben bunu laktik asitte bekletiyorum. Ve içine biraz da maya koydum. Burada mazotumuz var. İşlemimizi şu şekilde göstereceğim. Şimdi sekiz santim kadar ben bu şeyi açtım. Zaten bu e, toprağın altını biz kepçeyle kazdırdık. Derin bir şekilde tohum ekiyoruz ama e, fidan ekiyormuş gibi şey, işlem yapıyoruz. sekiz santim kadar kazdığım çukurun altında bakın şu şekilde mazotla bir e, koruma sağlıyorum. Çünkü bahçede fare maalesef ki çok, fare veyahut da kuşlar yememesi için bir miktar mazotu püskürttüm. Bakın üzerine iki santim kadar toprak atıyorum. Şu an beş santim kaldı yerimiz. Ondan sonra bıttımlarımızı koyuyoruz artık. Şu şekilde koyacağım. Aşağı gelecek. Bakın şunu aşağıya getiriyoruz. Şu şekilde. Sebebi de şu. E, tam buradan çatlama yeri var bakın. Eğer bunu aşağı getirmezsek bu bu şekilde kaldığında e, mutlaka içinde çanak oluşacaktır. Ve tohum çürüyecektir. Çatladığında şey olmaması için bu şekilde yapıyoruz. Ben buna dört tane tohum koyuyorum. Bu şekilde. Bu işlemimiz tamam. Şimdi üzerine biraz toprak atıyorum. Hemen bir iki santim. Tekrar üzerine mazot. Şu şekilde.
Şu anda bu tohum artık mazottan gelen zararlar bulamayacak. Üzerine artık kapatıyorum şu şekilde. Takriben dört beş santim kadar işlemimiz tamamdır. İstersek bir daha üzerine yapabiliriz mazottan. Bu konuda diyebileceklerim bu kadar. Rabbim kimsenin emeklerini boşa çıkarmasın. Allah utandırmasın ya Rabbim. Bismillah dedik, biz başladık çok şükür. Hepinize bereketli sezonlar dilerim.